Ey Kahramanmaraş Belediye Başkanı, milletvekillerine 600 tane paket göndermek. 600 milletvekiline her birine bir tane olacak biçimde 600 tane paket göndermek. Ne için? Cumhuriyet Halk Partisi'nin bir milletvekili kalkıp bu paketler bize gönderildi demese bizim olaydan haberimiz olmayacak. Sizlere şunu anlatmak istiyorum. Hadiseyi bu haliyle ilk duyduğumda çok ciddi tepki gösterdim ve müdahale edilmesi gerek dedim. Ama öyle ya, haberi veren bir Cumhuriyet Halk Partisi milletvekili. Arayalım bir soralım dedik. Öğrendik ki Kahramanmaraş depremde en çok zarar gören şehirlerimizden bir tanesi. Belediye başkanı deprem sürecinde 81 ilin birlik ve beraberliğine bir teşekkür mahiyetinde 81 ilin vekili olan 600 milletvekiline parti gözetmeksizin içeriğinde maddi anlamda değeri olmayan ama manevi anlamda önemli olan paketler gönderiyor. Ve teşekkür ediyor bu birlik ve beraberlik için. Ama Cumhuriyet Halk Partisi o Kemal Kılıçdaroğlu'ndan dibine kadar sirayet etmiş yalan ve iftiracı anlayışla Kahramanmaraş Belediye Başkanı'nı tahkir ediyor. Toplum karşısında küçük düşürüyor. Ve içeriğinde gönderilmiş olan o yazıyı da tabii ki de göstermiyor. Yazıda ne diyor? İşte biz o zaman sıkıntı yaşarken 81 il birlik olduk. Beraberce mücadele ettik. Minnettarız Maraş olarak. Bak, muazzam bir birlik ve beraberlik örneği. Ama yine bir fitne Cumhuriyet Halk Partisi'nden. Fitnenin Türkiye'deki tezgahı Cumhuriyet Halk Partisi olmuş durumda. Ayşenur Arslan diye bir tane kadın var. Halk TV'deydi. Geçtiğimiz günlerde Ankara'da terör örgütü tarafından yapılmak istenen o lanet eyleme emniyet güçlerimiz başarılı bir müdahalede bulundu ve hadise gerçekleşmedi. Ama kadın şunu söylüyor. O kir akan televizyon kanalında niye bir şey yapamadılar? Nasıl beceremediler? Niye olmadı? Mantığa bak. Anlayışı görüyor musunuz? Daha evvel de bir tane adam vardı, ismini hatırlamıyorum. Zeyli Meyli. Neydi onun ismi?
Salmışlar ya Merdan Merdan. Zeydan anladım. O da Adana'da. Meclis üyesine ne bakıyorsun lan? Diyen CHP'li. Diğer tarafta Merdan yine teröre ilişkin bir alkış. Ey Kahramanmaraş Belediye Başkanı. 600 milletvekiline göndermişsin sen. Göndermişsin de ulan bunlar Yunan'a bir şey olsa yanında dururlar. Genel başkanları seccade üstünde tepinir. Genel başkan yardımcıları Türk Silahlı Kuvvetlerine iftira atar. Her zeminde adeta PKK'yı övmek için elinden geleni yapar. Bunlar senin yapmış olduğun insanlıktan anlar mı? Kutuplaşmanın, bölmenin ve yine sosyal medyaya ilişkin önemli bir noktadır. Troll ordularıyla yalanları yayıp algı yapmanın merkezinde bunlar vardır. Şimdi Cumhuriyet Halk Partisi'nin Genel Başkanı Kemal Kılıçdaroğlu bir genel başkanlık seçimine doğru gidiyor. Bir tane il başkanı kalkmış, adaymış bu ha. Kemal Kılıçdaroğlu'na laf söylemek Atatürk'e laf söylemektir diyor. Fatih Portakal'ı biliyorsunuz. Her seçimde turunçgillerden birine dönüşen, yüzü renkten renge çalan Fatih Portakal bile bu söylem karşısında çıldırdı. Muhalefet öyle berbat bir duruma düşmüş durumda ki memleketle, milletle işi yok. Şimdi buradaki bir görüntü var. Videonun başından beri görüyorsunuz. Bir şantiye alanı. Şöyle biraz eski tarihli videolara gidecek olursanız çok iyi bir şekilde göreceksiniz. Bu alan üzerinde yapmış olduğum konuşmalarda burası yine şantiye. Şantiye, şantiye ve şantiye. Geçen sene de şantiyeydi, ondan önceki sene de şantiye. Yalan. Gırla, iş yok. İçeride de yatış var, istirahat, herkesin keyfi yerinde. Niye? Yahu belediye başkanı tatil tatil gezen bir belediyenin işçisi de der ki başkan bunu yapıyorsa biz de yatalım kardeş. Müdürler de aynısını söyler, daire başkanları da aynısını söyler. Bir tane Murat var, Ongun. Sıkışırsak atar bir yalan ortaya, rahatlarız. İşte bugün ülkemizde yaşanan sorunların gerek iktisadi gerekse doğrudan ihtiyaca yönelik olan, ekonomiden ayrı tutuyorum bunu, evlerle alakalı kira meselesinin merkezinde de yine aynı zihniyetin dün yapıp ettikleri var.
Bunlar bu ülke için çözüm oluşturmak yerine yattıkça ve ortalığı karıştırmak için çaba gösterdikçe. Şimdi bu söylediğime de dikkat edin. Öyle boş bir söz değil bu. Bizde boş söz yok bunlar gibi. Dün bir tanesi Tayyip Erdoğan yıllar evvel diyordu. İşte şunlar bunlar yapılacak. Hani yanında videoyu açtık. Bir önceki videoda görürsünüz. Baktı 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 videoyu gördü. Ha, yapmış. Ne oldu? Yapmış. Bizde boş söz yok. Bizde icraat var. Şimdi bu sözü söyledim ya. Bir tanesi genel başkanı belli olmayan, ismini kimsenin bilmediği bir partinin genel başkan yardımcısı şu an. Sizler çok iyi bilirsiniz. Şu sözünü hatırlatayım size. Ya şunun yanında olmayacağım da bunun yanında mı olacağım? Hatta birazcık daha net bir referans vereyim. Tayyip Erdoğan'ın yanında olmayacağız da şunların, bunların, onların mı yanında olacağız diyen, sağa sola gidip uçuk uçuk sesler çıkaran, yalakalık için elinden geleni yapan, yaşını başını almış ama karakteri oturmamış Cemal Enginyurt yahut Arapça düşmanlığından sonra Güzellik Enginyurt. Diyor ki 132 milletvekilini ben sokağa davet ediyorum. Ey Güzellik Enginyurt, azıcık delikanlıysan, biz sokaklardayız, her zaman vatandaşlarla beraberiz. Milletle muhabbet içerisindeyiz. Sohbet ederiz, görüşürüz, tartışırız. Medeni bir şekilde diyalog kurarız. Gel, çık karşımıza, konuş. Biraz yüreğin varsa, bak bu yürek, ilme dayanan bir yürek. O da sende yok. Senin ben bizim karşımıza çıkamayacak çapta olduğunu çok iyi biliyorum. Ama bunu söylüyorum ki hasbelkader bazı genç arkadaşlarımız senin yaşına, başına, tipine bakar. Bir şey zanneder. Ya bu adam da bir şey söylüyor der. Onların da aklı bulanmasın. Seni tanısınlar. Cumhuriyet Halk Partisi'nin mevcut süreçteki adımlarını takip eden insanlar çok net bir biçimde görecek ki Eren Erdem üstünden kurulmaya çalışılan yeni troll hatlarıyla o sürekli bağıran, çağıran, gözlüklü, kısa boylu eczacı arkadaşımız CHP Genel Merkezi'nde. Bakın adını bile hatırlamıyorum. Özgür Özel. Şimdi arkadaşımız hatırlattı. Bu tiplemede genel başkanlığa aday olmuş. Ha tezgah nasıl işliyor ben size söyleyeyim. Yahu seçmen sinirli. Seçmenin morali bozuk. Seçmenin canı sıkkın. 13 seçim oldu. Geliyoruz dedik, gelemedik. Şimdi bize bir palavra lazım. Bize bir tezgah lazım. Öyle bir şey yapalım ki Ey millet, görüyorsunuz. Kemal Başkan demokratik yollarla tekrar seçildi. Kim aday olsun? Başkanım ben aday olayım. Ben aday olayım. Zaten oyları size toplarız bir şekilde. Siz de ondan sonra bildiğiniz yolla devam edin. Ekrem İmamoğlu ya o da bulur bir yolunu. Cesaret edemez zaten. Çıkıp ben genel başkan adayıyım demeye. Çünkü ne diyoruz? Her zaman söylüyoruz. Gerek Ekrem İmamoğlu'nun, gerekse Cumhuriyet Halk Partisi'nin mevcut zihniyetinin millete hizmet, siyasi anlamda milleti temsil noktasında bir gayreti yok. Alın size hizmet. Bitmeyen hizmetler her yerde var. Kazıyor, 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 öyle bırakıyor. Ümraniye aynı. Metrobüs yolları aynı. Bu kavşak 2 yılın kavşağı. Çoğu yerde akşam vakti elektrikler yok. Elektrik yok, sokak aydınlatmaları yok. Ama sorsanız işte kadınları destekliyoruz, kadınların yanındayız. Hatta bunun için Hüdapar'a yaptık. Hüdapar'a da bu konuda iftira attıklarını ben çok iyi hatırlıyorum. Ama işte akşam vakti güvenlik noktasında çok önemli olan bir sokak aydınlatmasını bile beceremiyor. Şimdi ben onu çeksem Murat Ongun muhtemelen 2 tane eleman gönderip lamba söndürecek. Bak böyle kapattılar. Böyle bir tezgahla yine milletin önüne çıkacaklar. Ama artık kâr etmiyor. Artık para etmiyor. Ben Cumhuriyet Halk Partili vatandaşlarımıza sesleniyorum. Uyanın. Bilinçlenin. Kendinize gelin. Halk TV bile bunların oyunu en son %15 mine gösterdi. Dün bir genç kardeşimiz bir fikir beyan etti. CHP müze yapılsın. Bakın bu da güzel bir şeydir. CHP müze yapılır. Kalmışsa içerisinde bir değer, o korunmuş olur. Çünkü Kemal Kılıçdaroğlu orayı batırmak için elinden geleni yapıyor. Geçtiğimiz günlerde meclise Cumhurbaşkanımız geldiği zaman bu teamüldür. Bu siyasi edeptir. Ülkenin Cumhurbaşkanı giriş yapmış. Bakın, şahsın burada bir önemi yoktur. Makamın önemi vardır. Ve o makama hürmeten kalkmak gerekir. Bir kişi kalkmıyor. Cumhurbaşkanı giriş yapıyor, bir kişi kalkmıyor.
Bir de onun yancısı var. Temel. Bir o bir de o. Kalkmıyorlar. Ama ikisi için de geçerli bir cümleyi söyleyeceğim Kemal Kılıçdaroğlu'ndan alıntı yaparak. Eğer bir adam koltuktan kalkmıyorsa pislemiştir. Bir şey batırmıştır. Altına yapmıştır. Artık altına mı yapmış, üstüne mi yapmış? Ne hale gelmiş görüyoruz. Herkes bunun nasıl bir karakter olduğunu iyice kavramış oldu. Bundan sonraki süreçte eğer bu ülkenin siyasetini biz Kemal Kılıçdaroğlu'ndan arındıramazsak siyaset bir kısır döngüye girer. Ha diyeceksiniz, aday var karşısında Özgür Özel. Aday mı? Ne adayı? Otur Özgür, kalk Özgür. Zıpla Özgür, alkışla Özgür. Sen Özgür'e talimatı ver, o uygular. Eren Erdem'e talimatı ver, o uygular. Televizyonlarda utanç içerisine sokacak hadiseler bile olsa zerrece çekinmez bunu yapar. Bugün Ermenistan'la Azerbaycan'ın arasında ciddi bir mücadele var. Azerbaycan haklarını korumak için bir gayret gösteriyor. Her yerden açıklama geliyor. Kimileri Ermenistan'dan taraf oluyor dünya genelinde. Kimileri Azerbaycan'dan taraf oluyor dünya genelinde. Türkiye'de de bir tavır ortaya konması lazım. Cumhuriyet Halk Partisi'nin tavrı nedir dersiniz? Ellerinden gelse Azerbaycan ordusunun elindeki silahları toplarlar. O noktaya gelmişler. Ama şaşırmıyorum. Bugün İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanları, İzmir Büyükşehir Belediye Başkanları, Büyükçekmece Belediye Başkanları yıllar evvel şu anda bulunmuş olduğum bu alanın yaklaşık 4 kilometre üstünde Yunanistan eski Başbakanı Yorgo Papandreou ile birlikte fotoğraf veriyorlarsa iki ilçe, hatta 3 ilçe belediye başkanı ve eski Yunanistan Başbakanı atam olmasaydı adınız Yorgo olurdu diyenlere bunun ne anlama geldiğini sormak lazım. Veya Kadir Mısıroğlu Hoca ile alakalı. Hani onun bir ifadesi var. Keşke Yunan kazansaydı gibisinden. Oradaki ifadenin aslında gerçeği şu. Ne yapıp ettiklerini daha net bir şekilde görürdük. Bu kadar yapamazlardı mahiyetinde. Şimdi bunlara bakıyoruz biz. Baktığınız zaman bizim kültürümüzden olan mesela ya Sayın Ekrem İmamoğlu. Sen ziyaret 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 Yunanistan Yunanistan geziyorsun ya. Azerbaycan'a gitseydin. Orada bir destek gösterseydin.
Hani bu ülkenin ferdisin ya. Veyahut her fırsatta Türkçü geçinen Japon Ümit Özdağ. Azerbaycan meselesinde niye dik bir duruşla ortaya çıkamıyorsun? Niye? Çok keskin bir şekilde İsrail'in haklarını savunurcasına senin için Azerbaycan'ın haklarını savunmuyorsun? Ha, demek ki mesele Türklük meselesi değil. Demek ki Ekrem'in bahsettiği üzere mesele İstanbul meselesi değil. Bunların derdi, hani onların bir konuşması vardı. Tarih veriyorlar orada, hatırlamıyorum. Bu mücadelemiz 140 küsür yıl mı ne diye bir ifade kullanıp devam ediyorlar. Hani Gezi Parkı'nda bunların her zaman savunduğu onurumuzdur dedi o Gezi Parkı'nda. Zulüm 1453'te başladı ifadesini yazanlarla aynı zihniyeti birebir bunlar yaşıyorlar. Ve son kertede Fatih Sultan Mehmet Han'ın türbesinde elleri arkada böyle ukala ukala yürüyen o zibidi aynı hareketi Anıtkabir'de yapsaydı bazı çevreler yine sessiz kalır mıydı? Böyle bir terbiyesizliği bu tarafta hiç kimse de görmedik. Ama bunun yapmış olduğu terbiyesizliği tevil edebilmek için 40 takla atanlar Zeus heykelinin önünde el pençe divan durduğunu görmediniz mi? Cami hocalarıyla programlar yaptığı zaman elleri böyle veya cebinde olan bu zat yanına neden papazlar geldiği zaman yine benzer bir biçimde bu hale geliyor. Ha. Demek ki neymiş? Din tüccarlığı da, sahtelikte, hadisenin en başında söylediğim kutuplaştırmada, bölücülükte bunların aslında olan bir şey. İşte bunlarla bizim mücadele etmemiz, millet olarak birlikte hareket etmemiz de mümkündür. Ve şunu net bir şekilde ifade edeyim, konuşmayı bitireyim. Bu ülkenin ivedi bir şekilde yerli ve milli bir muhalefete ihtiyacı var. Bu iktidarın daha iyi çalışabilmesi için, daha verimli olabilmesi için de önemli bir unsur. Çünkü şu anda bu ülkede olan hiçbir sorunun sebebi hakikaten iktidar değil. Çünkü bu sorunlara giden süreçlerin içerisinde maaş alan, hani az önce bahsettim ya Güzellik Engin Yurt, 132 sokağa gelin bağırıp çağıralım, tencere tava dövelim. İşte o 132 maaş alan arkadaşın Çözüm üretip fikir sunması, geliştirmesi lazım. Ancak mevcut süreç içerisinde iktidar partisinin muhalefetini bile yine iktidarın kendisi yapar duruma düşmüş. Sorarız o zaman. Milletin vergileriyle maaş alan, karnını doyuran, elde ettiği statüyle akrabalarına, eşine, dostuna, çevresine ve şirketlerine çıkar sunan kişiler, siz ne işe yarıyorsunuz?